Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Bugün size Alibaba'dan nasıl alışveriş yapılır onu anlatacağım. Arkadaşlar, Alibaba'dan on nokta bir inç araç multimedya sistemi aldım. dört adet aldım. Bunun yaklaşık gelmesi bir ay sürdü arkadaşlar. Bugün ürünümüz geldi. Kutumuz bu. İstanbul'a kadar şeyle geliyor arkadaşlar. FedEx'le aldım. İstanbul'dan sonra gümrükten geçince Aras Kargo ile geliyor. Aras Kargo ile geldi. Satın alma sürecini anlatacağım arkadaşlar. Ürünümüz bu. <clears throat> İlk önce arkadaşlar siparişi verdikten sonra e, yaklaşık üç günde İstanbul'a geliyor arkadaşlar. Sonra İstanbul'dan buraya gelmesi yaklaşık bir yirmi yirmi beş gün sürüyor. O da e, uzun sürmesinin nedeni şu. İstanbul'da gümrüğe geliyor. Gümrük kontrol ediyor. Sonra onay vermiyor. Depoya kaldırıyorlar. Sonra FedEx ya da kargo şirketi bizle iletişime geçiyor. Diyor ki şu şu belgeleri hazırlayın diye. Sonra hazırlıyoruz, gönderiyoruz. Kabul etmiyorlar. Farklı belge istiyorlar. İşte kredi kartı slibi, işte alışveriş yaptığı sitenin fotoğrafı, linki falan istiyorlar. <clears throat> Tabii bu sürede depoya kaldırdıkları için tekrar sıraya alıyorlar. Tekrar sıra gelmesi üç dört gün sürüyor. İki defa e, şey aldıkları için e, yeterli belge olmadığı için iki defa depoya kaldırıyorlar. Bu da yaklaşık işte on beş yirmi günü buluyor. İstanbul'dan buraya e, adrese gelmesi yani on beş yirmi günü bulabiliyor arkadaşlar. Ürünümüz bu, yaklaşık dokuz yüz e, kaç dokuz yüz yirmi dokuz lira vergisi çıktı. Vergisini ödedim. Vergisini de arkadaşlar FedEx'in hesabına havale yapıyoruz. Onlar bizim adımıza vergisini ödüyor. Ürünümüz bu. Biraz sonra kutu açılımını yapacağız. Şimdi başlayalım kutu açılımına. Ben şöyle göstereceğim. dört adet almıştım. Ben şimdi sadece bir tanesinin tanıtımını yapacağım arkadaşlar.
Ürünümüz bu arkadaşlar. on nokta bir inç Android multimedya. Ürünümüzü şöyle göstereyim. Yandan. Arkası da bu arkadaşlar. Şimdi tanıtımını yapmadan önce iki adet montaj braketi var arkadaşlar. Bunları şöyle kaldırayım. Aksesuarlarını göstereyim. Aksesuarlarında arkadaşlar bir, iki adet U S B kablosu var. Bir adet elektrik kablosu var. Bir adet amfi çıkışı var. Geri görüş kamera çıkışı var. Bir adet de G P S anteni var arkadaşlar. Kamera çıkmıyor ürünün içinden. Ürünümüz bu. Bakalım, çalıştıralım. Nasıl bir şey çıkacak. Elektriğimizi verdik arkadaşlar. Ürünümüz açılıyor şu anda. Şöyle biraz yaklaştıracağım. Açılışta Google'ye yazıyor arkadaşlar. M P üçü bu arkadaşlar. Buradan şarkı ileriye alabiliyoruz. Ses açma tuşu. Geri tuşu. Ürünümüzün özelliklerine gelelim arkadaşlar. İlk önce tabii Türkçe'ye çevirmemiz lazım.
Ürünümüzün videosu bu arkadaşlar. Gayet güzel bir ekran kalitesi var arkadaşlar. Güzel bir ürün. Benim anlatacaklarım bu kadar. Teknik özellikler arkadaşlar, bir gigabayt RAM'i, on altı gigabayt hafızası var. on nokta bir inç. Güzel bir cihaz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Teşekkürler.